Bir tanesi yaşıyor.
Diğeri nerede?
Kuzen. Kuzen. Aldım ben. Kuzen, ikisi de bende.
Nasıl lan?
Sihirbaz.
Allah.
Bak orada.
Burada.
Git. Hadi.
Bende, bende.
Hadi.
Orada. Orada.
Ya bak orada.
Yok mu lan? Ponçik burada.
Ya ikisini de aldım.
Görmedim. Ya lan. Ponçik.
Çıldırdı. Yesene bir tane.
Yumurta yiyorsan yumurta vereyim sana. Yumurta mı yiyecek?
Ha, yumurtayı ben vereyim, sucuğu ben alayım.
Al baba.
Ne oluyor ya? Yemek yiyor. Sen de mi gel?
Denizcan sucuğu mu seviyor, yumurta mı?
Sen de hangisinden istersin?
Sucuğu mu seviyor, yumurta mı? Deniz. İkisi de
Denizcan sucuğu seviyor. Denizcan'a ver sucuk. Bana sucuk vermeyebilirsin.
Niye?
Öyle mi? Ponçik. Gel. Gel oğlum. Ponçik. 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 Gel. Gel oğlum gel.
Gel Ponçik al.
Merhaba arkadaşlar. OĞLUMLA Hayallerimiz kanalından bugün değişik bir video yapacağız arkadaşlar. Ponçik izin verirse. Ponçik İstanbul'dan geldi. Yeğenim Denizcan'ın köpeği Ponçik. Merhaba Denizcan.
Merhaba.
Evet, kanalımda video çekiyoruz arkadaşlar. OĞLUMLA Hayallerimiz kanalında.
Denizcan, Ponçik'i anlatır mısın? Ponçik kimdir ya?
Ponçik.
Ya da önce senden başlayalım. Sen kimsin?
Ben Denizcan'ım.
Denizcan. Kaç yaşındasın Denizcan?
11.
11. Bugün de Denizcan'la Deniz Ali'nin doğum gününü kutladık. Onlar aynı yakın tarihlerde doğdular. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Denizcan?
5.
5'e gidiyorsun. Peki. O zaman Ponçik kaç yaşında?
2.
2 yaşında. Çok güzel. Peki Ponçik hangi cinsten? Hangi cins mi oluyor, tür mü oluyor?
İngiliz Cooper.
Nasıl oluyor ben bilmiyorum.
Cins.
Cins. İngiliz?
Cooker.
İngiliz Cooker. Başka bir şey var mı açılımı?
Bilmiyorum.
Bir şey daha söylemişti baban. İngiliz Cooker.
Hatırlamıyorum.
Neydi ya? Ben de unuttum. Söylemişti ama. Evet. Tüylerini tıraş ettiniz bunun, değil mi?
Hı hı.
Ha, çok güzel. Nelerden hoşlanıyor Ponçik?
Tenis topu.
Tenis topu. Onları patlatıyor muydu?
Patlatıyor.
Hiçbir topu affetmiyor, değil mi?
Hı hı.
Hepsini keskin dişleriyle patlatıyor. Peki Ponçik neler yemekten hoşlanıyor?
Her şeyi.
Her şeyi yiyor. Evet, ben de şahit oldum arkadaşlar. Ponçik önüne gelen her şeyi yiyor. Sadece zararlı şeyleri yemiyor, değil mi? He?
Onlar da yiyor.
Onlar da mı yiyor?
Yiyor.
Aman tanrım. Bu hiç iyi bir şey değil. Bu hiç iyi bir şey değil. Peki Ponçik'in gün içerisinde neler yaptığını bir anlatır mısın bize?
Oyun oynuyor, uyuyor, tuvaletini yapıyor, içiyor, yiyor, yatıyor.
<laughs> Çok hızlı özetledin.
O kadar.
Sabah ilk kalkışta ne yapıyor Ponçik?
Sevdiriyor.
Kendini sevdiriyor, değil mi? Seni de seviyor mu?
Hı hı.
Hmm. Sonra dışarı çıkartıyorsun.
Hı.
Evet, ihtiyaçlarını karşılıyorsun, değil mi? Kakasını falan yapıyor. Sonra eve geliyor. Evde uyuyor mu bol bol? Uyuyor mu yoksa
Yemek yiyor, oyun oynuyor.
yemek yiyor.
Kahvaltı yapıyor, o da yiyor.
Oo, kahvaltı yapıyor. Beraber mi yapıyorsunuz kahvaltı?
Hı hı.
<laughs> Gerçekten çok akıllı bir köpek ya. Yaramazlık yapıyor mu?
Yapıyor.
Yaramazlık neler yapıyor?
Her şeyi.
Nasıl yani? Mesela örnek verir misin yaramazlıklarına?
Her şeyi yapıyor. Parçalıyor.
Neyi parçalıyor?
Her şeyi.
Her şeyi. Çok kötü bir durum değil mi bu? Her şeyi parçalıyor.
Çok kötü.
Zarar veriyor her şeye. O zaman onlar o zarar vereceği şeyleri kaldırmak lazım, değil mi?
Hı hı.
Şu an senin kol elbisene mi zarar veriyor?
Isırıyor.
Isırıyor.
Bak.
Oo, çok güzel. Aa, ama benim elimi de ısıracak. Ama elini kanatmıyor değil mi? Zarar vermiyor.
Bazen kanatıyor.
O zaman ne yapıyorsun?
O zaman dövüyorum.
Dövüyorsun. Peki. <laughs> Peki Ponçik'in arkadaşları var mı?
Var.
Oturduğunuz yerde.
Var.
Kaç tane arkadaşı var?
Bir sürü.
Peki onlarla anlaşabiliyor mu?
Evet.
<laughs> Sen bayağı çok seviyorsun Ponçik'i değil mi Denizcan? Kaçtı. Ponçik kaçtı. Evet. Peki Denizcan, teşekkür ediyorum sana. Bana bak. Yeğenim bana bak. Sana teşekkür ediyorum videoma katkıda bulunduğun için. Çok sağ ol. Denizcan da kaçtı. Arkadaşlar başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ponçik kaçtı. Denizcan kaçtı. Evet. Videomuza burada son veriyoruz.
Nerede? Hani Serkan?
Bekleyin. Miau. Dilek tutun hadi. Siz dileklerinizi şimdiden başlayın. Sıralayın. Sercan. Can.
Dur ya.
Evet. Hadi bakalım.
İki kuzenin doğum gününü bugün kutluyoruz.
Fotoğraf alalım. Anne sen de böyle gel. Gel. Otur istersen şöyle sandalyeye. Abi sen de gel.
En başta bence yanlış ya. Ponçi alın baş köşe.
Abi, Selfie yaparız gel.
Gel lan bu.
Haydi üfleyin üfleyin.
Hadi bismillah.
İyi ki doğdunuz çocuklar. Kuzenler.
Tamam yeter. Hadi yiyelim.